Vallahi karnaval gibiydi be yemek.
Ben görmedim, ben görmedim. Ben kafamı
Hele bir bak gel.
kafamı kaldırmadım ben.
Ay vallahi.
Maşallah.
Ay ne güzel yedik içtik be vallahi.
Çok güzel yedik içtik. Vallahi her şey harika olmuş. Ellerine sağlık yeter.
Afiyet olsun canlarım benim. Ee, ama asıl bugün biz niye toplandık? Yemekleri yedik. Keyfimiz yerinde. Çetin, neymiş bize söyleyeceğin müjdeli haber?
Ya arkadaşlar biliyorsunuz ben Pelin'le altı aydır birlikteyim. Ve bugün değişik bir şey yaptım. Pelin'e evlenme teklif ettim, o da kabul etti.
Yapma ya.
Evleniyorum.
Haydi.
Ya inanmıyorum, tebrik
Helal be.
Maşallah maşallah.
ederim.
Ya bu kadar güzel bir haber olur mu ya? Muhteşem bir haber. O zaman ben bir dakika daha ballandıra ballandıra anlatmadan önce hemen şu sofrayı bir toparlayayım. Hemen çayımızı demleyeyim. Hemen geleyim, tamam mı?
Hayatım hayatım sen çocuğu uyutmaya çalışırken ben sofrayı topladım. Kirlileri bulaşık makinesine koydum. Düğmesine bastım. Onlar yıkandı. Çayın suyunu koydum. Şu anda çay demlenmek üzere. Ya.
Ay her eve lazım ya vallahi. Sen bunların hepsini yaptın mı İsmail?
Tabii canım.
Hepsini hallettin yani.
Evet çünkü seni çok seviyorum.
Ah bir tanem benim, sen iyi misin?
Biraz biraz ateşim var gibi aslında.
Ah canım benim, geçmiş olsun bir tanem. Ben de ne oldu diyorum vallahi.
Biraz ateşim var.
Hmm.
Seni ilk gördüğüm andan beri hiç düşmeyen bir ateşim var yeter.
Ay, ay, ay bir şey oldu.
Ee, şey, yeterciğim sen daha fazla erimeden biz gidelim de mutfağa atıştırmalık bir şeyler hazırlayalım.
Ay kocama bak ya. Nasıl eriyor şey yapıyor. Herkese ders olsun bunlar.
Hadi gel.
Ay kapıyı bile bulamadım.
Gel canım.
İsmail.
Aşk böceği ya adam.
Ya ya. Bravo kardeşim. Çok iyi puan topladın.
Sağ ol kardeşim. Ama yetmez. Hafta sonu çıkabilmem için daha çok puan toplamam lazım.
Puan mı? Ne puanı ya?
Sen, sen tabii ilk tanıştığı kadınla altı aylık ilişkiden sonra evlenme teklif edecek kadar ilişki cahili olduğun için bilmiyorsun. Oğlum, ilişkilerde, özellikle de evliliklerde erkeklerin puan sistemi vardır. Bir erkek puan topladığı kadar özgürdür.
Nasıl?
Bak şöyle. Şimdi sen evleniyorsun ya.
Evet.
Hafta sonu sana bir tane bekarlığa veda partisi düzenlememiz lazım. Ama o partiye bizim gelebilmemiz için puan toplamamız lazım. Evliliklerde puanlama vardır. Yani her davranışın bir puanı vardır. Misal, çamaşır bulaşık on puan, çocuğun bezini değiştirdin yirmi puan. Öyle.
Yirmi mi? Ben onu beş puan sanıyordum ya.
Yok o katı mamaya geçtikten sonra dörtle çarpılıyor kanka. Senin henüz çocuğun yok. Sen ne demek istediğimi henüz anlamıyorsun. Böyle ıspanak, ıspanak yemiş çocuk otuz beş puan. Bal kabağı kırk beş puana kadar gidiyor yani. Onun çarpanı daha fazla.
Peki eşlerinizin haberi var mı bu puan sisteminden?
Hmm.
Tabii. Olmaz mı yavrum? Ben geçen mesela çiçeği yemeğe çıkardım. Mum ışığında gözlerine bakıp dedim ki yavrum seni buraya getiriyorum. Çünkü haftaya Beşiktaş'ın maçı var.
Manyak mısın lan sen?
Yok.
Bak oğlum şöyle çalışıyor. Yaptığın iyiliği gözüne gözüne sokacaksın. Ama amacını kesinlikle belli etmeyeceksin. Misal, şimdi <clears throat> ben akşam gece, gece yarısı uykum kaçtı ama bir bakıyorum ki çocuk fasır fusur uyuyor. İyi bir baba olarak ne yapıyorum?
E ne yapıyorsun işte? Çocuğuna kalkıyorsun, üstünü örtüyorsun, öpüyorsun, uyutmaya devam ediyorsun.
Hayır, dürtüyorum. Dürtüp uyandırıyorum. Uyanıp ağlamaya başlayınca da hayatım sen rahat ol, ben çocuğa bakarım deyip puan topluyorum.
E sen kötüsün birader.
Hayır, kötü değilim, evliyim.
Şişt, bana bak.
Ne oldu?
Kızlar gelince beni çabuk yarın akşamki kopmalı coşmalı doğum günü partine çağır.
Oğlum benim yarın doğum günüm değil ki.
Sen çağırsana lan.
E ne yapayım, yalan mı söyleyeyim? Kudret ya, sen yarın benim e, kopmalı coşmalı doğum günü partim var. Oraya gelsene kardeşim.
Yo Çetin. Bana böyle bir şey teklif etme. Ne demek? Ben yarınımı eşime ayırdım. Bu aralar çok çalışıyorum, eşimi ihmal ediyorum. Halbuki benim hayat gailem onun hep yanında olmak. O benim huzurum. Ah! Hayatım sen burada mıydın ya?
Ya Kudret ne kadar güzel konuştun.
O yüzden...
Ya siz ne tatlı bir çiftsiniz ya. Ne kadar yakışıyorsunuz birbirinize ya. Ay.
Aa Çetin döktün de yere hemen, hay Allah. Dur dur ben toplayayım da Yeter'in ayaklarına değmesin.
Aa.
Oğlum dur dur ya. Ya ne adamsın Çetin, hiç önemli değil ama. Hayatım şey diyorum, hafta sonu... Kardeşim adamsın. Adam adam.
Ha canım söyle.
Diyorum ki hafta sonu Çetin, Kudret, ben çıkalım diyoruz. Böyle erkek erkeğe biraz kafa dinleyelim diyoruz. Hafta sonu çocuğa sen bakar mısın?
Ay çok isterdim bir tanem ama maalesef. Biz de kızlarla yeni program yaptık. Hafta sonu dedik şöyle bir kafayı dağıtalım falan. Yani maalesef hafta sonu çocuk sende.
Ama ben o kadar puan topladım.
Ne puan topladın ya?
Ne puanı? Puan ne? Ne, ne puanı ne puan?
Ne puanı? Puan topladım dedin.
Yok ben demedim, ben puan...
Puan dedin.
Ha, ne alakası var öyle bir şey?
Puan söyledin şimdi.
Yok.
Kudret, Kudret.
Ne oldu ya?
Puan dedin.
Ne puanı?
Puan söyledin.
Olay bana niye geldi? Benimle ne alakası var şimdi? Puan neymiş ya? Çetin!
Ee, şey...
Çetin bana bak, çabuk söyle yoksa Pelin'e her şeyi söylerim.
Bunlar puan sistemi kurmuşlar. <laughs> Evet. Size istediklerini yaptırabilmek için iyi davranıyorlar, puan topluyorlar, sonra o puanları harcıyorlar. Çamaşır, bulaşık on puan, e, maç var. O yüzden de seni yemeğe çıkartmış.
Lan önce sor sonra dökülsene. Çiçek Pelin'i tanımıyor bile.
Bir dakika, bir dakika. Hiç konuyu dağıtmayalım beyler. Vay be. Ben diyorum ne kadar harika bir kocam var, ne kadar süper bir kocam var. Meğerse kocam Süper Mario'ymuş. Puan topluyormuş ya manyak gibi.
Hangimizin amacı bu fani dünyada puan toplamak değil ki yeter? Yani neticede hepimizin yegane amacı iyi bir insan olup kazandığımız sevaplarla cennetten bir bahçe sahibi olmak.
Seni bizim evin bahçesine gömerim İsmail.
Bir dakika. Sen geçen hafta bana çiçek almıştın. Sonra da Öner'le buluşmak için izin istemiştin.
Ee, ne var bunda?
E o zaman sen çiçeği bana değil Öner'e almıştın.
Ya, ya.
Aa, onu ben hiç öyle düşünmedim ya.
Neyse ya, neyse arkadaşlar. Tamam, her şey ortada Çiçekçim. Sinirlenmeye gerek yok. Madem öyle, hepimiz yazalım puanları, toplayalım yaptığımız şeyleri. Hangimizin puanı daha yüksek çıkar ise hafta sonu o çıksın gitsin eğlensin. Var mısın? Çok güzel. Hadi görelim.
Olur, olur. Ben puanlarıma güveniyorum kızım.
Allah Allah.
Yaz ulan al kağıdı kalemi Kudret, çıkar hesap makineni.
Yap, yap. Hadi göreceğiz bakalım senin puanını.
Puanları topluyoruz bakalım kim alıyormuş.
Hadi, ha, hadi bakalım. Tamam, başlasın.
Hadi bakalım.
Tamam, hadi bakalım.
Ha, senden habersiz masayı toplamak yirmi puan. Çat yaz kardeşim.
Benden habersiz böyle işler çevirip puan hesabı yapmak eksi yirmi puan. Yaz, eksi yirmi puan.
Kötü başladık.
Geçen annenlerle yemek yemiştim. Yaz otuz puan.
Hop bir dakika bir dakika. Annemlerle yemek yemenin nesi puan?
Çünkü bütün gece abinin karısını övüp benim yaptığım bütün yemekleri gömdü de ondan sence kaç puan?
Ee, yaz otuz puan. Yaz yaz.
Hmm.
Bir dakika. Ben dün akşam seni istediğin filme götürmüştüm. Yaz on puan.
Filmi izlerken klimadan boynun tutuldu, eve gelince de sana masaj yaptım. Yaz yirmi puan.
Ha, bir dakika. Masajdan sonra o kaç puan?
O konuya girme, borçlu çıkarsın Kudret.
Pas diyorum.
Pas, pas, pas! İsmail devam et. Bas, bas!
Perdeleri astım on puan yaz.
Aa, perdeleri yıkadım sonra da ütüledim. Yaz, otuz puan.
Ya hafta sonu A V M'ye gittik. Kozmetikçinin önünde seni bir buçuk saat bekledim. kırk puan yaz.
De, kırk puan çok, yirmi puan yaz, tamam.
Nasıl ya? Aynısı Barbaros'un karısı Serde kırk beş puan.
O zaman taahhüdünü boz, seherlere geç. Ne diyorsun sen ya? Yaz, eksi elli puan.
Sırf sen kıskanıyorsun diye lise arkadaşlarımla görüşmeyi bıraktım. Yaz otuz puan.
Sırf senin için ben Rihanna'yı takipten çıkardım. Yaz elli puan.
Sen Rihanna'yı takip mi ediyordun?
Hayır, yaz çiçeğe elli puan. Ne durumdayız lan?
Çok kötüsünüz oğlum, çok.
Yapma ya.
O zaman başka çare kalmadı.
Yapma.
Çiçek.
Hmm.
Seni o kadar seviyorum ki senden çocuğum olsun istiyorum. Evet, artık baba olmaya hazırım.
Kudret ne güzel konuştun ya. Sen bir harikasın ya.
Canım benim, canım.
Gerçekten de.
Yaz oradan yüz puan.
Çocuk tabii ya. Yaz oradan iki yüz puan. Bu hafta tek başıma çocuğa beş gün ben baktım be.
Allah Allah, çocuk da puana dahilmiş.
Tabii dahil.
E?
Bu hafta on beş kere altını değiştirdim.
Hı.
Yedi kere yemek yedirdim. Sekiz kere parka çıkardım be.
İsmail, o çocuğu ben çıkardım.
Yırt yırt kağıdı yırt. Yırt kanka yırt.
Yo, yırtma, yırtma, dur. Madem çocuğa girdin o zaman kolay kolay çıkmayacağız. Yeni başlıyoruz. Sus! Hamile kalması, dokuz ay taşıması, doğurması, beslemesi, emzirmesi, giydirmesi, yıkaması, yedirmesi, uyutması, uyandırması, tekrar uyutması, ondan sonra tekrar uyutması, uyandırdıktan sonra tekrar beslemesi, emzirmesi, çocuğu tekrar götürmesi, anne demesi, baba demesi, dişleri çıkması, katı gıdaya geçmesi, ek gıdaya geçmesi, mama vermesi, biberon temizlemesi, biberon yıkadıktan sonra tekrar onları kucaklanması, beslemesi, sağlaması, ne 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 yapması, ondan sonra tekrar alması, tekrar tekrar tekrar. Şimdi kaç puan?
Arkadaşlar ben on yıl yokum. Beni görmek isterseniz ziyarete gelin. Buradan hiçbir yere ayrılamıyorum.
Bir dakika ya, bir dakika. Çek lan elini. Çek. Bu ne biçim iş ya? Bu evlilik mi? Bu evlilik mi ya? Eğer bu evlilikse ben evlenmiyorum kardeşim, vazgeçtim. Ya ben Pelin'le bir hayatı paylaşmak için evlenmek istiyorum. Böyle Pelin'le yarışmak için değil. Bana bak. Sakın benim bekarlığa veda geceme gelebilmek için de puan toplamaya çalışmayın. Tamam mı? Çünkü öyle bir gece olmayacak. Çünkü ben hep bekar kalacağım. Bekarlığa veda etmeyeceğim. Vazgeçtim lan, evlenmiyorum.
Ay çocuk bizim yüzümüzden vallahi hayatının aşkından olacak ya.
Ne yaptık biz böyle ya? Niye böyle anlattık çocuğa ya? Çiçek gel bari biz bir şey yapalım ya. Gel yalvaralım falan. Ya bir şeyler anlatalım.
Hadi hadi.
Çek, çek,
Çetinciğim bak öyle değil vallahi ya.
Vay be. Çetin'e baksın.
Çocuk haklı kardeşim, bence özür dilemelisin.
Yediler mi lan?
Neyi?
Oğlum ben Pelin'e anlatsınlar diye bir saattir burada drama yapıyorum lan. Anladın mı? Yani evlenmeden önce yüksek puan alayım diye düşündüm. Nasıl? Kaç puan?
Adam olacak çocuk. on puan, on puan, on puan.
Helal be!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.